Kanka full beta. 2 beta son evrim havalı çelik yay. 56 ortalama yarı delici güç. Kalkan, kalkan set. Kalkanlar bile siteden alındı, öyle söyleyeyim sana. Oyun içerisinde bir tane item alınmadı çara. Full biyolog bitik. Full P. İç itemlerin hepsi var. Kirin, işte cennet gözü kolye, cennet bilezik, kaskı. Yok yani söyleyeyim kanka. Set o. Artı şey var. Kostümleri var. Site full parlatmalı. Ya içerisine de istiyorsan hep bırakırım.
Kaç hep kanka?
Yunus kaç hep var dışarıda?
400 galiba. 400 mü vardı?
400, 400 hep de içinde bırakırım.
Tamam, anlaşırız şimdi kanka. Şunlar eğer kafama uyarsa kanka sıkıntı yok yani.
Şu ara bir girebilseydim. Bir saniye. Ya Emre amına koyacağım sikeceğim ya.
Ben Muhammed'i ne yapayım, arayayım mı?
Bir anlaşak da. Yo yo, ben de itemci kanka benim için. Ya ticaretimiz şey olmasın yani, sen önden ver ben önden verim muhabbeti olmasın diye hani siteden yapalım.
Yok öyle bir muhabbet olamaz zaten.
Uygun ya.
Olur olur, sıkıntı yok. Emre geldi mi?
DC mi?
Of, hızlı konuşuyorum diyor, sikeceğim şimdi.
<clears throat>
İtemleri falan bugün gösterip yarın ticareti yapsak olur değil mi?
Fark etmez kanka.
Ya şimdi şey dediğim gibi ban muhabbeti olduğu için bir de ayrıyetten arkadaşın hesabından, bu şu an sattığımız arkadaşın hesabı. Kendisi şu an yattı. Yurt dışında yaşıyor. Şifresini almadım. Unuttum şifreyi almayı.
Tamam, sıkıntı yok reis. Bir şey görelim de şunları ona göre yaparız yani.
Tamam.
Bir şey olmaz kanka, gelir.
Bakayım benim DC'm bitti.
Ben daha yansıtmadım kanka.
Kanka daha bekle daha yansıtmadık ya.
Kanka valla ban muhabbetinden 3-4 çar değiştire değiştire aktardığımız için.
Sıkıntı vallahi reis.
Yok az önce DC'ye geldi kanka, bana açtırdım ben geri de.
Ya orospu çocukları çok takip ediyor kanka ya. Hiç sorma.
Oyundaki kullanıcı adıyla şey itemdeki kullanıcı adı aynı diye banlamış amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Ö- Emre aleykümselam.
Aleykümselam.
Kanka şeye gelsene, C3 sarı 1'e gelsene.
İyiyim. Sen nasıl giremedin lan çağrı?
Bilmiyorum ya, soru işareti falan var. Büyük bir ihtimal soru işareti yerine yıldız algılıyor shift'e basınca.
Hayır. Şey yapacaksın. Kopyala yapıştır yap.
O girecek çara şimdi ya.
Giriyor kanka, yansıtacağım şimdi. 2 dakikaya yansıtıyorum.
Neredesin kanka? Verdi. Geleyim buraya.
Sarı bir kanka.
CH. CH kaç verdi?
Bir saniye bakıyorum. 3
Geldi. Vereyim mi direkt yansıtayım mı?
ver.
Bu ne oğlum tek tek sürükleyeceğim bunları ya.
20, 24. Kaç hep kuponu var önün orada?
Ne kanka?
Kanka bakmadım. Şunları bir koyayım da komple.
<clears throat>
Şunları da al.
Yok kanka biz yayıncıyız. Site. Peti var site.
Burada sen dedim mi kanka?
Aynen.
Bekle kanka daha yansıtmadı.
Şunları vereyim mi? Bunları da toplu satacağım mı?
Başladım kanka.
Verdi. Cart curt böyle şeyler.
Onlar Alkanları yansıtmıyorum zaten söyledim.
Ha, gösteriyor kanka. Güzel şey dedikleri var işte. Tamamdır kanka.
Kanka dediğim gibi Çar daha yeni yani sıfır. Dün açıldı zaten.
Aynen.
Süreleri de gördüğün gibi daha dün açıldığı için bir günlük.